Ya oha, ne yapıyorsunuz ya?
Bak yine aynı şeyi yaptın. Sağa sola bakmıyor musun sen karşıya geçerken?
Sen Zeynep'e karşı bir şeyler hissediyor musun?
Ya sana bir şey olsaydı ne yaparım ben?
Sen de söylediğin kadar ilgisiz değilsin Zeynep'e karşı.
Senin biber mi o?
Yolda buldum.
Bir tane kalmış. İlanı aşk etmek için son şans demek mi bu?
Son şans diye bir şey yok. Baharda yine açacak.
Eğer bir ihtimaliniz varsa durma, düş peşine.
Sen yine de o son bibere iyi bak. Solmasın.
Kader.
Merhaba. Sen Kader misin?
Evet. Serhat Bey. Yok Kader yok.
Ben seni babana götürmeye geldim Kader.
Kader.